Efendim Milli Ekonomi kanalı ekranlarından herkese iyi bir gün diliyoruz. Saatlerimiz 9'u gösteriyor ve tarihler 13 Temmuz 2023 Perşembe. Piyasalarda 4. işlem günü, hafta sonuna yaklaştığımız bugün de evet, dünden bu yana gündemde öne çıkan başlıkları sizlere aktaracağız. Gazete sayfalarına taşınan önemli detayları aktaracağız. Evet, şimdi bir adım da Ege'de atıldı başlığı karşımıza çıkıyor Hürriyet gazetesinin manşetinde. Haberin detaylarında Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Yunanistan Başbakanı Mitsotakis 1,5 yıl aradan sonra Vilnius'ta buluştu değerli izleyenler ve iki lider Türk-Yunan ilişkilerinde yeni bir başlangıç yapılması kararı aldı. Görüşmede yol haritası kapsamında yüksek düzeyli işbirliği konseyi toplantısının 7,5 yıl sonra sonbaharda Selanik'te düzenlenmesi kararı alındı. Askeri heyetler arasındaki güven arttırıcı önlemler görüşmeleri de 3,5 yıl sonra yeniden başlayacak. Ankara ve Atina'dan görüşmeyi iyi bir atmosferde geçirilmeli açıklaması yapıldı. Evet ve devamında ise Mitsotakis'le yaptığı görüşmenin yeni bir başlangıç olduğunu belirten Başkan Erdoğan, hedefimiz düşmanları arttırmak değil, dostlarımızı arttırmaktır. Bugüne kadar hep bunu yaptık ve daha fazla da bunu perçinleyeceğiz, güçlendireceğiz. Bugünkü görüşme temellerin yeniden atıldığı bir görüşme oldu dedi değerli izleyenler. Vilnius'ta NATO Liderler Zirvesi toplantısında Başkan Erdoğan, Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'le bir araya geldiği görüşmesinde bu detaylar karşımıza çıktı. Tabii bu görüşme esnasında esprili anlara da sahne oldu. Başkan Erdoğan Vilnius'ta NATO zirvesi sonrası düzenlediği basın toplantısında Avrupa Birliği ile ilgili bir soruya esprili bir yanıt verdi. Bir gazeteci Başkan Erdoğan'a İsveç'e NATO'da verdiğiniz destek Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğinin başlangıcı mı diye bir soru yöneltti Başkan Erdoğan'a bir gazeteci değerli izleyenler. Başkan Erdoğan gazeteciye gülümsedi ve ağzın bal yesin, ne diyeyim, temennim odur ki senin umutlandığın gibi biz de umutlanalım diye yanıt verdi değerli izleyenler. Evet, bu önemli gelişme Türkiye ve Yunanistan başkanları arasında yaşanan ve zaman zaman da esprili anlara sahne olan bu gelişmeden öne çıkan başlıklar, öne çıkan detayları aktardık sizlere. Şimdi ekonomi sayfasında yine Hürriyet gazetesinin öne çıkan başlıkların detaylarını aktaracağız.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz açıkladı. Yeni vergi söz konusu değil. Ek bütçe yasa teklifiyle ilgili komisyon görüşmeleri sorularını yanıtlayan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, ek bütçeyi yeni vergi varsayımıyla getirmedik. Mevcut vergiler ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemindeki torba yasa teklifi kapsamındaki vergi düzenlemeleri dışında yeni bir vergi söz konusu değil diyerek yeni bir verginin söz konusu olmadığı sorularını da böylece yanıtlamış oldu değerli izleyenler. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz'ın yapmış olduğu açıklama böyle yansıyor Hürriyet Gazetesi'nin ekonomi sayfasına. Evet, Suudi Arabistan'la hedef 30 milyar dolar. Bu açıklama Ticaret Bakanı Ömer Bolat'tan geldi. Türkiye-Suudi Arabistan İş Forumu Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu ev sahipliğinde gerçekleştirildi ve Seyrantepe'deki Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu merkezinde gerçekleştirilen foruma Ticaret Bakanı Ömer Bolat ve Suudi Arabistan Belediye Kırsal İşler ve Konut Başkanı Macit El Hogil, DEİK Başkanı Nail Olpak, Suudi Arabistan Ticaret Odaları Federasyonu Başkanı Faiz Al-Harbi katıldı değerli izleyenler. Türkiye ve Suudi iş adamlarının da katıldığı toplantıda iki ülke arasındaki ticaret hacminin genişletilmesine yönelik görüş alışverişinde bulunuldu. Toplantı sonrası Türk ve Suudi firmalar arasında anlaşmalar imzalandı. Ticaret Bakanı Ömer Bolat forumda yaptığı konuşmada Suudi Arabistan'da ekonomik ilişkilerimiz her iki ülkenin devlet başkanlarının gösterdiği istikamette her geçen gün güçlenerek gelişmektedir. Nitekim 2022'de 6,5 milyar dolar gerçekleşen dış ticaretimizin gerçek potansiyelinin yansıtmasını hedefliyoruz. Bu amaçla 2023 yılında da çalışmalarımıza artan bir ivmeyle devam etmektedir. İlk 6 ay itibariyle 3,4 milyar dolarlık dış ticaret hacmine ulaştık. Hedefimiz karşılıklı ticaretimizi kısa vadede 10 milyar dolar, uzun vadede ise 30 milyar dolar seviyesine çıkarmaktır dedi ve Türk müteahhitlik şirketlerinin Suudi Arabistan'da 40 yıldan uzun bir süredir çalıştığını vurgulayan Ticaret Bakanı Bolat, bu sürece toplam 25 milyar dolara şu an değerde proje tamamladık. Suudi Arabistan halkı da Suudi Arabistan'da haklı ve gururlu bir kalite standardını ve marka konumunu ortaya koyduk. Bugün 1400'den fazla Suudi firması ülkemizde iş yapmaktadır. Önümüzdeki dönemde kapsamlı yatırım teşvik programlarımızla karşılıklı yatırımlar daha yüksek seviyeye çıkacaktır dedi değerli izleyenler. Ticaret Bakanı Ömer Bolat'ın yapmış olduğu açıklama böyleydi. Hürriyet gazetesinin ekonomi sayfasına yansıyan önemli bir gelişmeydi değerli izleyenler. Evet, yine önemli gelişmelerden bir tanesiyle daha devam ediyoruz değerli izleyenler. Kadın gücüne sıfır faizli kredi başlığı karşımıza çıkıyor. Girişimci kadınların iş yapma kapasitesinin gelişmesi, dijitalleşmeye uyum sağlaması ve iletişim ağlarının güçlenmesi hedefiyle 2 yıl önce hayata geçirilen Girişimde Kadın Gücü Projesi kapsamında yeni bir finansman desteği açıklandı. Kadın Gücü Projesi kapsamında bu açıklanan Türk Girişim ve İş Dünyası Konfederasyonu yürütücülüğünde Türkiye İş Bankası ana sponsorluğunda Birleşmiş Milletler Toplumsal Cinsiyet Eşitliği ve Kadının Güçlenmesi Birimi Avrupa ve Asya Bölge Ofisi'nin teknik desteğiyle yürütülen projede kadın girişimcilere eğitimin yanı sıra finansman desteği de verilecek değerli izleyenler. Evet, Sabah gazetesine yansıyan önemli başlıklarla devam ediyoruz. Evet, Sabah gazetesinin manşetine yansıyan önemli bir başlık: NATO'ya teröre karşı tavır al uyarısı. Evet, Başkan Erdoğan Vilnius'ta müttefiklere net mesajlar verdi. Terörle amansız ve amasız mücadele kırmızı çizgimiz. NATO'dan bu konuda kararlı bir tavır bekliyoruz dedi değerli izleyenler. Başkan Erdoğan katılmış olduğu yoğun diplomasi trafiğinde Vilnius'ta ve bu haberden öne çıkan başlıkları hemen aktarmak istiyorum. İttifaka zarar veriyor başlığı altında bazı müttefiklerimizin PYD, YPG ile kurdukları çarpık ilişki ittifakın birliğine zarar veriyor. Müttefiklerimize terör örgütleri arasında ayrım yapmayın demeyi zul sayıyoruz. İsveç üçlü muhtıranın uygulanmasını içeren bir yol haritası sunacak. NATO'ya üyeliği onaylanacak Yani NATO'ya üyeliğini onaylayacak merci Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. İsveç'ten somut irade göreceğimize inanıyorum ve Avrupa Birliği üyeliği liderlerle görüştük. Olumlu yaklaşım bekliyoruz. Yine F-16'larla ilgili Biden elinden geleni yapacağını söyledi. Umutluyum dedi. Ben de her zamankinden umutluyum dedi. Başkan Erdoğan NATO Liderler Zirvesi'nde yapmış olduğu açıklamada değerli izleyenler. Evet, Emine, bir diğer başlık yine NATO Liderler Zirvesi'nden gündeme yansıyan bir başlığı aktarmak istiyorum. Emine Erdoğan'ın Kur'an-ı Kerim hassasiyeti. Evet, Vilnius'ta İsveç Başbakanı'nın eşi Brigitte Ed'le bir araya gelen Emine Erdoğan, İsveç'te Kur'an-ı Kerim'e yönelik yapılan saygısızlıktan duyduğu üzüntüyü dile getirdi. Değerli izleyenler, Başkan Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan NATO Liderler Zirvesi'nde İsveç Başbakanı'nın eşiyle yapmış olduğu görüşmede bu hassasiyetini dile getirdi değerli izleyenler. Ve sürmanşete bakacağız. Sürmanşette de memur ve emeklinin zammı, maaş takvimi belli oldu başlığı karşımıza çıkıyor. Sabah gazetesinin ilk sayfasına yansıyan önemli başlıklar ve detayları böyleydi değerli izleyenler. Şimdi biraz önce Sabah gazetesinin sürmanşetinden vermiş olduğu haberin detaylarıyla hemen devam ediyoruz. Memur ve emeklinin zamlı maaş takvimi netleşti. Milyonların beklediği memur ve emeklinin maaş takvimi netleşti. Emekliye zamlı aylıkları 17 Temmuz'da yatmaya başlayacak. Memura 14 günlük fark ve 8.076 liralık seyyanen zam yatacak. Evet değerli izleyenler, milyonlarca memur ve emekliye yönelik zammı da içeren teklifin görüşmeleri Meclis Genel Kurulu'nda başladı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin emeklilere de seyyanen zam çağrısının ardından kulisler hareketlendi ve %25'lik zammın artışına yönelik beklentiler arttı. Emekliye zamlı aylıkları 17 Temmuz'da yatmaya başlayacak. Evet, emeklilerimizi yakından ilgilendiren bir gelişme ve aylığını 1 ila 5 Temmuz'da alan memur emeklisine bir aylık fark verilecek. Memurlar da enflasyon ve toplu sözleşme farkını 15 Temmuz itibariyle alacak. Ayrıca 14 günlük fark ve 8.076 lira seyyanen zam yatacak değerli izleyenler.
Evet, emekli maaşı zammı düzenlemesinin resmi gazetede yayımlanmasının ardından zamlı maaşlar 17 Temmuz itibariyle hesaplara yatırılacak. Daha önce SSK ve Bağkurlularla %17.55 Bağkurlulara %19.77, emekli sandığı %17.55 olarak açıklanan zam oranları genel kurul aşamasında bir değişikliğe gidilmezse %25'e tamamlanacak. Evet ve SSK Bağkur emeklileri 17 Temmuz'la 28 Temmuz arasında maaşlarını alacak ve memur emeklisi Temmuz aylığını değerli izleyenler 17 ila 1 ila 5 arasında aldığı, burada oluşan zam farkı SGK tarafından duyurulacak tarihte yatacak. Evet, SSK emeklilerine tahsis numarasına göre maaşları yatacak. Tahsis numarası 9 olanlar her ayın 17'sinde, 7 olanlarsa 18'inde, 5 olanlar da 19'unda, 3 olanlar 20'sinde, 1 olanlarsa ayın 21'inde maaşlarını alacaklar. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın genelgesine göre memurlar %17.55 enflasyon farkı, toplu sözleşme farkı ve bütün memurlar 15 Temmuz itibariyle alacak ve enflasyon ve toplu sözleşme farkı da 1 Temmuz itibariyle yürürlüğe girdiği için memurlara 14 günlükte fark yatırılacak. Ayrıca 8.076 liralık seyyanen zam da yasa çıktıktan sonra hesaplara geçecek. Seyyanen zammın farkın başlangıç tarihi yasada 15 Temmuz'dan olursa buradan bir fark oluşmayacak. Ancak 1 Temmuz'dan itibaren denilirse seyyanen zammın farkı da yatırılacak. Bu arada EYT'liler de maaşlarını zamlı alacak değerli izleyenler. EYT kapsamında Mart ayında dilekçe verenler 1 Nisan itibariyle emekliliğe hak kazandı. Emekliye %25 zamda 4A, 4B, 4C ayrımı bulunmuyor. EYT'liler de dahil bütün emekliler bu oranda zam alacak. EYT'li olup ister Mart ister Mayıs ayında dilekçe verilsin, başvuran herkes Temmuz ayındaki emekli maaşı zammı refah payından yararlanacak değerli izleyenler. Evet, sosyal haklara da yansıyacak. Memura ilave ödeme kıdemde olduğu gibi mali sosyal hakların tespitinde de esas olan aylık ücret zam, tazminat, ödenek, döner sermaye ödemesi, ikramiye hesabı da dikkate ikramiye hesabında dikkate alınmayacak. Hasta, yaşlı, engelli yakınlarına bakanlara yapılan sosyal ödemeler ise memur maaş katsayısıyla birlikte artıyor. Buna göre yaşlı engellilere yönelik verilen evde bakım desteği 5097 liraya, sosyal güvencesi olmayan 65 yaş üstüne ödenen aylıkta 2348 liraya çıkarıldı değerli izleyenler. Bu da memur ve emekli maaşlarına yapılan zamlara ilişkin açıklanan son gelişmelerdi. Evet, Şimşek ve Erkan Suudi Arabistan'da Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan'ın dün de sizlere aktarmıştık. Suudi Arabistan'da çeşitli temaslarda bulunmak üzere ülkeye gittiklerini değerli izleyenler. Ve Şimşek ve Erkan birlikte ilk yurt dışı ziyaretini gerçekleştirdiği görüşmeler kapsamında yatırımcı gruplarıyla toplantılar yapıldığı bilgisine ulaşıldı. Muhammed El Cedan'la ikili görüşme yapan Şimşek'in temaslarını tamamlamasının ardından bugün Türkiye'ye dönmesi bekleniyor. Öte yandan Ticaret Bakanı Ömer Bolat'ın, evet biraz önce de sizlere aktarmıştık, Suudi Arabistan Belediye Kırsal İşler ve Konut Bakanı Macid El Hogali ile de Ankara'da bir araya geldiğini ifade etmiştik. Bakan Bolat, Türkiye'de bulunan Suudi Arabistan Belediye Kırsal İşler Konut Bakanı Macid Al Hogal'la beraberindeki heyeti bakanlıktaki makamında ağırladı ve Ekonomik İlişkiler Kurulu Genel Merkezi'nde düzenlenen Türkiye-Suudi Arabistan İş Forumu'nda konuşan Bolat, iki ülke arasındaki dış ticaret hacminin bu yılın ilk yarısında 3.4 milyar dolara ulaştığını belirtti. Bolat, hedefimiz karşılıklı ticareti kısa vadede 10 milyar dolar, uzun vadede ise 30 milyar dolar seviyesine çıkarmaktır dedi. Biraz önce de bir önceki başlığımızda da bu haberin detaylarını sizlere aktarmıştık değerli izleyenler. Evet, şimdi küresel piyasalarda neler oluyor? Hemen şimdi küresel piyasalara da bir göz atacağız. Oradaki önemli gelişmeleri de elbette takip ediyoruz değerli izleyenler. Evet, şimdi Asya Pasifik tarafına gideceğiz. Çin'in ihracatı Haziran'da Covid salgınının başlangıcından bu yana en hızlı şekilde daraldı. Evet değerli izleyenler, Çin'den gelen dış ticaret verisi piyasalarda endişe verici olarak karşılandı. Perşembe günü gümrük vergilerine göre Çin'in ihracatının dolar değeri Haziran ayında bir yıl öncesine göre %12.4 düştü ve ithalatsa %6.8 azaldı ve yine ihracatın %9.2 ve ithalatın %4 Azalması bekleniyordu aslında. Ülkede dünyanın en büyük ikinci ekonomisinin Şubat 2020'den bu yana kaydettiği en büyük düşüş oldu bu ve Çin Gümrük Bürosu sözcüsü Perşembe günü düzenlediği basın toplantısında kısmen gelişmiş ülkelerdeki yüksek enflasyon ve jeopolitik nedenlerle Çin'in ticaretinin yılın ikinci yarısında hala oldukça büyük bir baskıyla karşı karşıya olduğunu ifade etti. Ticaret fazlası 74 milyar dolar olan beklentilerin biraz altında, yani 70,62 milyar dolar olarak gerçekleşti değerli izleyenler. Evet, Güney Kore faiz oranlarını sabit tuttu. Güney Kore Merkez Bankası gösterge faiz oranını %3,5'te sabit tuttu. Kore Merkez Bankası Ocak ayındaki son faiz arttırımından sonra üst üste dördüncü kez faiz oranlarında değişikliğe gitmedi. Yine geçtiğimiz ayda sabit tuttuğu haberlerini sizlere aktarmıştık değerli izleyenler. Banka ülkenin enflasyon oranının yavaşlamaya devam etmesine rağmen önemli bir süre için Güney Kore Merkez Bankası'nın %2'lik hedef seviyesinin üzerine çıkmasının beklendiğini yazdı. Güney Kore Merkez Bankası ayrıca Ağustos ayından itibaren enflasyonun %3 civarına yükseleceğini tahmin ediyor. Güney Kore'nin enflasyon oranı Haziran ayında Eylül 2021'den bu yana en düşük seviye %2,7 olarak geriledi. Evet değerli izleyenler, bu arada dün Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon verisi açıklandı. Hemen bu enflasyon verisini de sizlere aktarmak isterim. Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon 2 yılın en düşük seviyesinde. Amerika Birleşik Devletleri Tüketici Fiyat Endeksi Haziran'da aylık bazda %0,2, yıllık bazda ise %3 ile piyasa beklentilerinin altında arttı. Amerika Birleşik Devletleri Haziran ayında üst üste 12. ayda da düşüş gösteren enflasyon piyasa beklentilerinin altında geriledi. Amerika Birleşik Devletleri Çalışma Bakanlığı verilerine göre tüketici fiyatları Haziran ayında geçen yılın aynı ayına göre %3,0 arttı. Piyasa beklentisi bir önceki ay %4 olan enflasyonun %3,1'e gerileyeceği yönündeydi. Böylece tüketici fiyatları 2021 yılı Mart ayında görülen %2,6'dan sonra en düşük seviyesine indi. Aylık bazda tüketici fiyatlarında %0,2 artış yaşandı. Piyasalar artışın %0,3 seviyesinde olmasını bekliyorlardı. Gıda ve enerji hariç tutularak hesaplanan çekirdek enflasyon aylık bazda %0,2, yıllıksa %4.8 yukarı geldi ve değerli izleyenler, çekirdek enflasyonun aylık %0.3, yıllıksa %5 artış göstereceği yönünde aslında beklentiler vardı ve beklentilerin altında gelen bir rakamı karşıladık. Yani beklenti neydi? Aylık bazda %0.3, yıllık bazda %5'ti ama Amerika Birleşik Devletleri tarafında o katılık, çekirdek taraftaki katılık geçtiğimiz ay karşımıza çıkmıştı enflasyon verilerinde ve beklentilerin üzerinde gelmişti. Bu ay baktığımızda ise aylık bazda %0.2, yıllık bazda da %4.8 olarak beklentilerin altında geldi ve ülkede enerji fiyatları aylık %0.6 artarken yıllık %16.7'ye geriledi. Gıda fiyatları aylık %0.1, yıllık %5.7 arttı. Haziran ayında reel ortalama haftalık kazançlarda %0.5 yükseldi değerli izleyenler. Evet, Asya borsaları Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verisi sonrası yükseldi. Asya Pasifik piyasaları Amerika Birleşik Devletleri'nin Haziran ayı enflasyon oranının %3 ile beklenenden düşük gelmesinin ardından Perşembe günü bugün evet genel olarak yükseldi ve bir yükselişi görüyoruz Asya Pasifik borsalarında. Rakam Dow Jones tarafından ankete katılan ekonomistlerin beklediği %3.1'in altında kaldı. Yani beklentilerin altında kaldı. Gıda ve enerji fiyatlarını içermeyen çekirdek tüfe de beklenenden daha az yükseldi değerli izleyenler ve biraz önce bu rakamları sizlere aktarmıştım. Asya'da Hong Kong'un Hang Seng endeksi açılışta %2.15 arttı ve bölgedeki kazançlara öncülük ederken Hang Seng Tech endeksi %3'ün üzerine yükseldi. Evet, anakara Çin piyasaları da yükseldi. Şangay Bileşik Endeksi %0.66 ve Shenzhen Bileşen Endeksi %1.07 gibi daha büyük bir kazanç gördü ve yatırımcılar evet yine bu Çin'de açıklanacak verileri de yakından izleneceğini ifade ediyor değerli izleyenler.
Evet, şimdi biraz önce Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen enflasyon verilerini açıklamıştık. Yine Amerika Birleşik Devletleri tarafından bir haberle daha devam ediyoruz. Fed 5 kitabı yayınladı ve 5 kitapta beklentiler yavaş büyüme yönünde karşımıza çıkıyor. Evet, Fed Amerikan ekonomisinin mevcut durumuna ilişkin değerlendirmelerinin yer aldığı 5 kitap raporunun Haziran sayısını yayımladı. Bankanın 12 şubesinden gelen analizlerle hazırlanan raporda genel olarak ekonomik faaliyetin Mayıs sonundan bu yana biraz arttığı belirtildi. Tüketici hizmetlerinde genel olarak büyümenin gözlemlendiğine işaret edilen raporda ancak bazı perakendecilerin isteğe bağlı harcamalardan uzaklaşıldığını bildirdiği aktarıldı 5 kitapta. Raporda turizm ve seyahat faaliyetlerinin güçlü olduğuna, konaklama sektöründe yoğun bir yaz sezonunun geçirilmesinin beklendiği ifade edildi. Yine 5 kitap raporunda istihdamda da ılımlı bir artıştan bahsedildi. Evet, imalat faaliyetlerinin ise bölgenin yarısında arttı ve diğer yarısındaysa gerilediği belirtilen raporda gelecek aylara ilişkin ekonomik beklentilerin genel olarak yavaş büyüme yönünde olmaya devam ettiği kaydedildi. İş gücü piyasasına ilişkin değerlendirmelerin de yer aldığı raporda istihdamın bu dönemde ılımlı şekilde arttığı ve çoğu bölgede bir miktar istihdam artışı yaşandığı bildirildi. Raporda birçok bölgenin iş gücü mevcudiyetinin iyileştiğini ve bazı işverenlerin işe almanın öncekinden daha kolay olduğunu bildirdiği aktarıldı yine bu raporda değerli izleyenler ve işten ayrılma oranları da pandemi öncesine döndü. Ayrıca işverenlerin son yıllardaki alışılmadık derecede yüksek işten ayrılma oranlarının pandemi öncesi normlara döndüğünü bildirdiği belirtilen raporda ücretlerin daha ılımlı da olsa artmaya devam ettiği kaydedildi. Raporda birden fazla bölgede ücret artışlarının pandemi öncesi seviyelere döndüğü ve bu seviyelere yaklaşıldığı aktarıldı ve fiyatların genel olarak ılımlı bir hızla arttığı belirtilen raporda bazı bölgelerde artış hızında bir miktar yavaşlama kaydedildiği ifade edildi. Raporda fiyat beklentilerinin gelecek ay birkaç ay boyunca genel olarak yatay veya daha düşük olduğu kaydedildi. Değerli izleyenler, bu da Amerika Birleşik Devletleri tarafında yayınlanan 5 kitabın Haziran raporundan öne çıkan önemli bir detaydı.
Şimdi bir diğer haberimiz, evet, Elon Musk'tan yapay zeka şirketi, evet, şirketin internet sitesinden yapılan açıklamada XAI'nın amacının evrenin gerçek doğasını anlamak olduğu kaydedildi. XAI'nın ekibinin Tesla ve SpaceX'in CEO'su Musk tarafından yönetildiği kaydedilen açıklamada ekip üyelerinin daha önce DeepMind ve OpenAI, Google Research, Microsoft Research ve Tesla ve Toronto Üniversitesi'nde çalıştığı aktarıldı. Açıklamada ekibin yapay zeka alanında en yaygın kullanılan yöntemlerden bazılarına katkıda bulunduğu, yenilikçi tekniklerle analizleri kullanma sunduğu ve alanındaki en büyük buluşlardan bazılarının geliştirilmesine öncülük ettiği belirtildi değerli izleyenler. Evet, saatlerimiz 9.30 oldu. Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Dünden bu yana gündeme yansıyan önemli gelişmelerin detaylarını aktardık. Evet, şimdi kısa bir ara <coughs> çok özür diliyorum <coughs> değerli izleyenler. <coughs> Evet, kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından borsanın açılışına artık yaklaşmış oluyoruz. Son bir yarım saatimiz kaldı. Analistimiz Sayın Hasan Kurtulmuş'la birlikte olacağız. Ve nasıl bir açılış bizleri bekliyor? Para piyasalarındaki son durum ne? Kendisinden dinleyeceğiz. Şimdi kısa bir ara.